Merhaba arkadaşlar, benim adım Fişman, yani Efe Sisman. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz da Polat yine kafa yemesen ya. Ee, bugün dün ola dün de hepimiz kafa yedik, her şeye vurduk, saldırdık, birbirimize osurduk.
Böyle.
Kapıları kilitledik.
Böyle osurdum arkadaşlar, böyle osurdum.
Lan bir hoş geldin der insan. Manyak.
Hoş geldin, oldu mu?
Ne oldu işte, aferin sana.
Oldu.
Ya tokaşak seninle. Heh, tamam.
Gel, kapı kapı.
Kimde odun var lan?
Hiç kimse de ya.
Ya, ya benim bir şey ben bir şey alacağım.
Ah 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 sana ah ah. Al yemek. Al yemek.
Ver. Gel lan yemek.
Ada gitti yemek verdi.
Lan şimdi şimdi.
Sen sessiz olmalıyız ya.
Ne vuruyorsun?
Bir anlat geçeceğim.
Üç can yaptı bana.
Ya vurma ya.
Ne yapalım? Ya sen hep bana sen vuruyorsun. Ben sinir oluyorum.
Artık vurmayacağım.
Tamam iyi. Baba.
Ama vurarsın tabii ki ben sana vurarım.
Adam akıllı ol.
Yatağımız yok ya, ben hiçbir sorun burada. Ne güzel olacak.
Polat bu arada dikkatli ol, canavarlar açık.
Allah! Dalın hücum.
E, Efe bizim evin üstünde bir sürü zombi var. Efe kapa.
Yemin et.
Efe kapa.
Anne, anne, anne.
Efe, Efe eve gireyim de aç. İş yok. Efe aç.
Bir aç.
Girin.
Eren içeri gir. Eren.
Niye?
Dur dur dur.
Eren içeri zombiler geliyor.
Kaç tane?
Lan girsene içeri, bir sürü girecek.
Geliyorum, geliyorum. Hmm. Anne gireyim. Ay girdim. Hadi bakın.
Kapatın şu üstleri. Kapatın şu üstleri.
Şu, şu,
Allah.
şuraları da kapatalım. Tek şuralar kalsın.
Kapattım.
Şu, şu iki yer kalsın. Kapı, kapı, kapıyı kapatalım. Şurayı kapatalım. Çıkın. Şöyle.
Oh be.
Bir dakika arkadaşlar. Kapamayın.
Şöyle yapalım burayı. Tamam.
Üst, burada bir tane daha var.
Güvenliyiz.
Delik.
Tamam ben kapatırım.
Kapadım ben.
Tamam.
Yukarıdaki delikler.
Şu anda canavarlar açık arkadaşlar. Tehlikeli. Bakayım ben.
Ben şunu yapmaya çalışıyorum, yapmadım.
Oo, bir sürü iskelet. Oo.
Yeminle.
Oo. Lan çekil çekil çekil.
Hayır çekil. Görmek istiyorum. Çıkar adamlar. Sizi geleceğim.
Lan ölürsün ölürsün.
Çıkar adamlar.
Geç içeri geç içeri öleceksin.
Enchanted Spider. Ben kaçırmadım. Spider gördüm ben orada. Spider-Man mı orada? Spider-Man pıs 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 yapacak şimdi.
Benim elimden kömür alan ki... İçeri hanginiz?
Ben değil. Bende kömür yok.
Arkadaşlar internet ve internet benim vakti geldi. Kafalımı da takacağım.
Şu an benim elimden kömür alan kim?
Ben değil. Benim kömürüm yok.
Çekil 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 çekil.
Kimin kömürü var?
Çekil. Benim hiç kömürüm yok, benim sıfır.
Yok.
Oğlum ne güzel kömür yaptım. Kömür var burada.
Hadi gelin iskeletler. Sizlerle savaş yapacağız. Arkadaşlar gelin. Ola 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 ola. Bana bakın bana. Ola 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 ola. Kapıdan bana baksanıza.
Bismillahirrahmanirrahim.
Eşyalarımı koydum koyma savaş yoktu.
Görüşürüz. Ben kapıyı kapatıyorum.
Lan!
<laughs> Gelen gelsin.
İçeri girmedin mi?
Gelen gelsin.
Öldüm ben.
Ben gittim.
Creeper, creeper.
Zombi bas.
Ben evde kaldım tek başıma.
Evet.
Ev bizim benim kapıya creeper dayandı.
Anne creeper. Creeper, creeper geber.
Ne creeper ya? Ne creeper kanka? Söyle bana.
Patladı creeper. Patladı evin üstünde.
İpe girse oğlum içeri.
Ben?
O da patladı.
Uy, kaç kaç Eray, Eray yakaladım.
Anne zombi zombi.
Eray Allah Allah bir şey bize.
Oha! Oha ölüyorum. Bir sürü eşyam var. Bir sürü eşyam var. Ben ben bak iskelete üç tane attım o öldürdüm.
Bana yardım etmek yok değil mi?
Sen geber.
Sen onları kapadım.
Yes.
Hayır, ne eğlendik ama. Action vardı böyle dövüş yapıyordu.
Tamam. O zaman yeniden açıyoruz. Bir, iki, üç.
Oğlum ay istila yapalım birbirimize.
Evlerimiz patladı.
Eve girin, eve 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 çabuk çabuk çabuk.
Kapımız kırıldı.
Hayır kapımız kırılmadı.
Kırılsın. Gel.
Öbür taraf.
Eve gir eve. Eve eve gel.
Evlerdeki ev bulamıyorum.
Burada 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 burada.
Kapı kırıldı.
Gel gel gel.
La pela mısın git lan?
Çıkamıyorum. Ben çıkamıyorum.
Ev, Eray gel.
Çıklet, çıklet, çıklet.
Eve eve çabuk.
Oo, oo, zombi geliyor zombi çok.
Gelsin gelsin. Sen yeter sen
Ah ne vuruyorsun bana? Ne vuruyorsun ya?
Evet, Polatcan.
Ya bir dakika bir dakika.
Bize, bize kılıç yap, bize kılıç lan. Kılıç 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 biz yapacağız.
Zombi sus sus. Videomun içine etti.
Ne var ne var ne var?
Sen videomu hep içine ediyorsun ya.
Bize kılıç lazım.
Bir susar mısın? Ben konuşuyorum.
Ben kılıç verir misin? Ben kılıç verir misin?
Açıyorum.
Niye bebe?
Adam ye bebe diyor ya.
<laughs> Teşekkür ederim. Bu oyun şu an bitmedi.
Doğru.
Kral olarak.
Bir dakika bir dakika.
Savaşa geçiyoruz.
Bir girmeyin bir girmeyin bir
Allah.
Allah!
Bay bay sana.
Hadi.
Eyvallah sizi.
Bismillahirrahmanirrahim. Oo, ben sallana sallana gidiyorum. Ya okçu geldi önüme.
Eray bak ben nereye saklan. Efe bak ben nereye saklanıyorum.
Oğlum ya nereye saklandın?
<laughs>
Ben şu an bir örümcek arıyorum.
Eray ölecek.
Önce, önce, önce. Ben pankek yapmak istiyorum.
Oğlum bari e et alsaydınız. Pişmiş et var oğlum şimdi.
Olsun ya bize bize hakkımızı helal et sen.
İyi ben şıkır şıkır yiyeceğim.
Sen, sen bize hakkımızı helal et.
Aa. Bakın bakın benim patlama bakın. Aa.
Vermedik. Vermedik. Ben gittim. Kılıcım da vardı.
Neyse biz de gitmeyecek herhalde.
Ben sigara içiyordum ne güzel ya.
Yetişsin.
Keyfim kaçtı.
Zombileri kapatın.
Abi yardım et bana.
Evimiz nerede? Hayır hayır öyle bir ses duyuyorum.
Benim ev, evi koca, ev kocaya kaçtı.
Ben kocaya kaçacağım. Koca niye eve kaçmadı?
Hepimiz eve girelim ya, dışarı çıkmayalım. Sonra ölüyoruz.
Uy zombi.
Kapı. Kapatmayın. Örümcek.
Eve zombi dayandı.
Spider.
Eve zombi dayandı.
Yemin et. Hayır. Hayır. Spiderman.
Girin girin girin, herkes gelsin, herkes gelsin.
Gitmemiz var mı?
Of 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 of.
Herkes girsin. Girin siz.
Sen ne girmiyorsun?
Bugün nöbet bende. Çabuk çabuk çabuk.
Allah belanı versin.
Girsenize.
Ay gir gir gir.
Gir, evet girin.
Ben girdim.
Of bir canlıyım ya.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Ben nöbetim.
Oo.
Ah. Ben nöbetçiyim.
Geberin. He?
Nöbetçiyim ben. Ah.
Bana, bana bir eşya verseydiniz.
Ya arkamdan, arkamdan bana kim ora?
Ha, geber. Aa, geber iskelet, iskelet.
O.
O kim vurdu be? O kim yapıştırdı yere?
Birisi beni öldürdü kim? Eray.
Vallahi ben değil.
Ben değilim.
Ben buradayım.
Ben öyle valla bana bakma. Ben şu an toprak koyuyorum.
Siz kimden bahsediyorsunuz?
Kimde bayağı bir toprak var?
Ben de yok.
Ee, ben de vallahi hiçbir şey yok vallahi bildiğiniz üzere.
Eğer sende vardı kanki.
Ben de yok ama şimdi.
Ne haber Polat? Polat ne haber?
Kanki, kanki, kanki ben burayı doldurmam lazım.
Ben kaç kere geberdim?
Neden?
Burayı. Çünkü bakar mısın? Gel de bak.
Bir creeper patlattım.
Sen bilmiyor musun burayı? Bak.
Hmm. Ne?
Spider.
Ne haber kanka? Bana göstersene. Ne haber kanka?
Neredesiniz
Önde
Arkamda creeper.
kanki?
Yürü git.
<laughs> adamın yanında creeper var. Adam fark etmiyor. Attı beni be.
Yo sen buradasın.
Ben burada şu an hayvanatını dövüşüyorum. Yanıyorum. Evi arıyorum. Eve girmeye çalışıyorum.
Arkadaşlar bir bölümde saçma bir tane daha saçmalık yaptık çünkü hepsi Eray yüzüne.
Benim.
Ya e, öbürkü bölümde yani beşinci bölümde çok mantıklı bir bölüm yapacağız. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.